Evet, selamünaleyküm dostlarım benim. James Bond da burada. <laughs>
Biraz şeyiz ama. Normal. Hava soğuk. Falan.
Ya Allah, hava fırtına var, güneş var, ikisi bir arada.
O çiftlere damızlık ha. Onu deneyebilirsin yani. Ha, damızlık o. Şey.
Mekan süper olmuş ya. Herkesin hayali. Aleykümselam Şerot, hoş geldin. Teşekkürler. Vay Mustafa abim hoş geldin Mustafa abim. Böyle bir yerdeyim. Sizler için her zaman en iyisi. Görüyorsunuz. Sisteme bakın abi. Erdal Eris. Teşekkürler, sen nasılsın? Mustafa abi her zaman kaliteye bak, bugün gelecek kuşlara bakın. Bugün gelecek kuşları göstereyim size. Yusuf abi burada mıydı? Kuşlar burada mıydı? Neredeydi? Abi her zaman en iyisi diyoruz. Kümeslere bakın. Yusuf abi şu kuşları bir göster bir. Bugünkü malzemeleri bir göster abi. Heyecanlansınlar. Evet arkadaşlar, bugün gelecek kuşlar. Bir maşallah alalım. Bunların hepsini alıyorum ha. Hepsini. Görüyorsunuz kümesler pırıl pırıl. Yusuf abimin emeğine sağlık. Bakın. Oy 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 oy. Evet arkadaşlar, hepsi hazır. Dere yapmış. Bilmem ne falan filan hepsi burada. Çil çil kuşlar getireceğim size. Sabredin, bekleyin beni. Şöyle bir yerdeyim, görüyorsunuz. Havaalanı. Vallahi havaalanı. Herkese nasip olmaz ha. Herkese nasip olmaz buraya çıkmak. Güneşten yazıları göremiyorum. <laughs> Vallahi herkese nasip olmaz ha.
Keyif yapıyor işte abi. Nasıl var ya? Vallahi keyfi bıraktım artık.
Akşam bomba.
Kazık olsun. Ha, içeride fazla bu işte ya.
Sadece buraya var ya. Yer güzel abim. Fabrikanın tepesi. Aa, fabrikanın tepesini yapmışlar. Aynen öyle abi. Abi bu işi gönülden yapıyorsan masraf edeceksin. Buradaki kuşlar kıymetli. Akşama kadar burada kuş uçar. Akşama kadar. Aralıksız değil mi Yusuf abi? Sabah 8'de mesai başlıyor.
Yazın 6'da başlıyor.
Sabah 6'da, özür dilerim.
Yaz.
Sabah 6'da mesai başlıyor. Akşam kaç paydos?
Akşam 7'ye kadar yazın 7'ye.
Karanlık olana kadar mesai sadece kuş uçurmak.
Şu anda işte
Şampiyonlar Ligi arkadaşlar burası. O şampiyonlar da size nasip oluyor işte. Evde oturuyorsunuz, kapınıza kadar, evinizin içine kadar geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Rüzgar var ya, amansız bir rüzgar var.
o kadar da değil.
Evet. Efe Kılıç. Hazır var, damızlık var. Ondan sonra direkt derecede olanlar var, derecede. Şu an MGF'de 11. olan var. 800 küsür puan alan. Var, iyi kuşlar var ya. Biraz daha çekim yapacağım zaten, konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Mavi.